Besiciler Türkiye'nin ücra yerlerinde bile sütlerini bozulmadan saklayabilecekler. Bunlar ilk andaki görüntü, ilk yapılan denemeden bir görüntü. Bunun için damlara güneş enerjisiyle çalıştırılan soğutma tankları yerleştiriliyor. Pilot uygulama İzmir'den başladı.
İlk olarak eşekle taşınan güneş panelleriyle başlandı. Bunlar sayesinde ücra yerlerdeki hayvan yetiştiricileri elektriğe kavuştu.
Dur oraya, dur kaçma ya.
İmkanlar arttı, artık besicilere güneş panelleri ve soğutma tankları dağıtılıyor. Pilot uygulama İzmir'de başlatıldı.
İlk defa İzmir'de başlatılan bu pilot projeyle artık koyun ve keçi yetiştiricileri sütlerini sağlıklı bir ortamda saklayabilecek.
Sütün çıktığı sıcaklık, hayvandan indiği sıcaklık otuz altı derece. E, bunu çok hızlı bir şekilde dört derece düşürüyor cihaz. E, dört derecede muhafaza ediyor.
Yetiştiricilerin yıllardır başvurduğu ilkel yöntemler tarihe karışacak.
Ya devamlı bununla uğraşmak, her gün uğraşıyoruz yani bundan böyle. Ya. Şimdi çok güzel. Evet, sütümüzü alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Sütleri boşaltacağız akşamdan. Sabaha kadar buz gibi olacak. Bozulma olayı ortadan kalkıyor yani.
Yeni sistem ilk aşamada yetmiş sekiz üreticiye dağıtıldı. Devamı da gelecek.
İzmir Kalkınma Ajansı'nın açmış olduğu bir programı inceledik. Ee, İzmir Koyun Keçi Birliği'ne çok uygun bir programdı. Ee, İzmir e, koyun ve keçi sütünde soğuk zincirin önemini tüm Türkiye'ye yaymak istiyor.
Oh. İş bitti.